A S.
Bunun şey
Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bunun Arapçadan tek farkı sadece sert çizgilerle oluşturulmuş olması. O Arap hattının o estetik görünümü e, birazcık daha sert hale dönüştürülmüş şekli bu e, Kufi diye tabir edilen bir yazı. Kufi yazı. Buradaki Türkçe, şurada ne ararsan bulunur derde devadan gayrı, biraz da böyle bir karmaşa vererek yazının kendisiyle içeriği arasında bir uyum sağlamaya çalıştık. Burada şimdi bunun tabii ki burada kullandığımız e, Harun Hocam'ın dediğim gibi çalışması o bahsetsen altın varak üzerine yapışma o.
Bunun boyasının özel bir şey var mı? Yani şunun boyasının özel.
Evet, yaprak şeklinde e, yapıştırıyoruz.
Hmm. Anladım. Boya değil.
Bunlar yok, boya değil.
Ee,
Boya değil, hayır. Bakır e, varak, altın varak.
Hmm.
İşte değişik.
ha bak.
Şöyle diğer e, kufi yazı.
Dört Allah, bir de içinde de Allah.
Evet, hepsi, hepsi simetrik.
Ya ortadaki ee, ortada da Arapçasını koyduk. Yine sarı olanlar altın varak, diğeri mürekkep. Hadi buradan Akrilik boya.
Bunun bir de şöyle bir farkı var. Hocamızın dediğim gibi tamamen özgün tasarım. Zaten bu işte en önemli şey özgün olmaktır. Kenardakiler Latin, e, Makuli diye tabir edilen kaligrafinin bir çeşidi. Ya da o Arap hattından önce Kufi, buradaki Arapça. Bakın bu bir tasarım. Elif gördüğünüz gibi üstte, daha sonra devamındaki harfler altta. Ortadaki Kufi, Arapçadan sonra devam eden.